Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere size gezi vlog çekiyorum. Bugün Teknofest'e gideceğiz ve ben çok heyecanlıyım. O zaman çok uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar çantam bu şekilde. İçinde bu şekilde böyle hazırlıyorum. Ee, birkaç bir şey daha koyacağım içine. Sonra da alıp çıkacağım. Arkadaşlar ben hazırım. Çantamı aldım sırtıma. Ee, saçımı da böyle biraz üstten düzelttik. Zaten dün bilerek böyle e, kıvır kıvır dalgalı yapmak istemiştik. Bu videoda çok hazırlık çekemedim. Yani şu anlık, ama amacım zaten hazırlık çekmek değil. Amacım geziyi ve Teknofest'in gidişini, yani e, orayı çekmek size. Ondan dolayı bu kısımda kısa çektim. Zaten telefonum da şarjdaydı. O zaman arabada görüşürüz. Arkadaşlar ben size yolu çekemedim. Şu an okuldayız ve bekliyoruz. Şimdi de yola çıktık ve yolda gidiyoruz. Bu arada iki x yaptım. Yemek yiyorum çünkü acıktım. Kahvaltıda pek bir şey yemedim. Canım istemedi. Hala gidiyoruz. Yol iki saatlikti giderken ama dönüşte çok fazla sürdü. Böyle bir şey getirdim yanıma. Bununla oynadım. Hala gidiyoruz. Gitmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Sonunda geldik. Ee, Teknofest'teyiz. Burada arkadaşım videoyu basıyor. Ve o alan. Burada çok heyecanlıydık bu arada. Arkadaşlar size buradaki bazı şeyleri çekebildim ama yani gördüğüm şeyleri çekmeye çalıştım genel olarak. Biraz da kendim inceledim. Böyle şeyler vardı. Ben de çok anlam veremedim ne olduğunu ama anlattılar zaten bize. Fakat ben burada sesini kıstım çünkü çok ses vardı. Biraz sonra uçuş başlayacak arkadaşlar. Burada bize gösteriler yapacaklar ve videoyu sakın kaçırmayın. O kısımlarını izlemenizi tavsiye ediyorum. Burada da böyle işte şeyler yapıyorum. Arkadaşlar işte o beklenen an, bakar mısınız? Çok güzel gösteriler yaptılar ve ben size sadece bir iki tanesini çekebildim. Yani daha bir sürü sürdüler, böyle gösteriler yaptılar. Büyülendim diyebilirim size. Arkadaşlar burada tavuk döner yiyorum ama çok garip bir tadı vardı. Zehirlenmediğim için mutluyum. Size projeleri çekmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bu arada mağazalara da girdik. Böyle şeyler aldım arkadaşlar ben de. Şimdi arabaya bindik. Brownie yiyorum.
Arkadaşımın saçını ördüm arkadaşlar sıkıntıdan. Trafiğe bakar mısınız? Trafiği gösteremiyorum size. Şu böyle saçını ördüm. Arkadaşlar biz dönüyoruz. Arabadayız. Yaklaşık bir saatimiz var galiba. Ee, ve çok trafik var maalesef ki. Daha deminden beri e, konser verdik.
Konuşuldu mu anlayamıyorum ki.
Arkadaşlar hala yoldayız. Yol bitmek bilmiyor. Saat dokuzu on bir geçiyor bu arada. Ve sadece mola verdik bir kere yani.
Arkadaşlar biz geldik ve bayağı yorulduk. Yol tam olarak beş saat sürdü. Çok trafik vardı. Bir kere mola verebildik ve gerçekten çok zordu. Eğer ki arkadaşım olmasaydı yanmıştım, öyle söyleyeyim. Ee, çok güzel şeyler yaptık. Aslında eğlendik ama bir yandan da sıkıldık ve yorulduk arkadaşlar. Teknofest bence çok güzeldi. Ben çok beğendim. Fırsatınız olursa kesinlikle gidin. Tavsiye ederim. Bugün size elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Fakat maalesef ki hani çekebildiğim kadar çektim. Çünkü önemli olan eğlenmekti bence. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.